Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biz şimdi kahvaltıya gidiyoruz Çiçekliköy'de. Güzel böyle kahvaltı yerleri var. Birlikte kahvaltı yapacağız Hüseyin'le ve Gamze ve eşi de geliyor. Onu da söyleyeyim. Dördümüz kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Yani bayağıdır aklımdaydı benim Çiçekliköy'de kahvaltı yapmak. Dün Gamze ile konuştuk akşam. Dedik Çiçekliköy'e kahvaltı yapmaya gidelim birlikte falan. O da olur kanka dedi, hep birlikte gidiyoruz şimdi. Onların orada bağ evi gibi bir yeri var hatta, oraya da gideceğiz, bir göreceğiz. Hiç gitmedim, görmedim de yani Gamze'lerin bağ evini. Buradan yaklaşık 15 dakika falan, 15-20 dakika falan sürüyor. Şimdi size bir sürprizim var bu arada. <laughs> Hüseyin'i size göstereceğim arkadaşlar. Çok tuhaf geldi bana ilk görünce. Şimdi siz de görün bakalım. Tepkiniz ne olacak çok merak ediyorum.
Merhabalar. Artık ben saçımı kestirdim.
Evet, keltoş oldu benim aşkım.
Evet. Neden kestirdim? Saç diplerim biraz güçsüzdü. Daha iyi bir bakım yapalım dedik.
Evet.
Hem de bir değişiklik olsun dedim ya. Birazcık kestireyim, saçım da havalansın. Yaza birazcık daha saçlı gireyim. Saçlarım dökülecek gibi hissediyorum çünkü. Yavaş yavaş da azalıyor her geçen gün.
Aynen öyle.
Dedim ki evet.
Olur inşallah. Bakım yapacağız. Vitamin bakımı yapacağız. Benim gerçi kanalımda böyle saç gürleştirmeyle ilgili, saç bakımlarıyla ilgili videolar var. Hüseyin'i onlardan yapacağız arkadaşlar.
Şimdi işin ustası burada olunca <laughs> fırsatı kaçırmayalım, değerlendirelim dedim.
Evet.
Ben hatta şey yaptım yani, normal 3 numara derler ama 3 numara değil.
Aynen öyle. Yok.
Bu usturayla sıfıra vurmak, yani kazıtmak diyorlar halk arasında belki de. Ya ben kafamı kazıttım yani, saçımı kazıttım şöyle.
Evet. Görünce bir tuhaf hissettim ben ama bir kere daha görmüştüm Hüseyin'i. Yani çok
Ama bana yakışıyor diyorlar.
bana yakışıyor diyorlar dostum.
Aslında şuraya bir küpe mi taksam?
Ne küpesi be.
<laughs>
<laughs> Aslında olur mu? <laughs> Falan diyormuşum.
Gider diyorlar bana da, bilmiyorum.
Vallahi bilemeyeceğim. Ne diyorsunuz? Küpe yakışır mı Hüseyin arkadaşlar?
Yok ya, takmam ya.
Gamze yazmış. Biz çıktık bebeğim yazmış. Ben de şimdi yazayım ona. Öf, çok sıcak oldu. Bugün saçlarımı arkadaşlar dün balık sırtı örmüştüm normalde. Yani sabah ne şeylerle kalktım. Saçlarım kıvırcık olacak, böyle kıvır kıvır olacak <laughs> diye. Bir kalktım aşkım. <laughs> Saçım böyle. Yani nasıl diyeyim bu?
Bence bu da güzel.
Dalga da yok ki. Doğal duruyor yani, bayağı doğal. Dün duş alıp saçımı nemli bırakıp birazcık öylelikle örmüştüm. Demek ki öyle yapmamak gerekiyormuş. Giyindik, hazırlandık derken işte çıktık. Şimdi gidelim bakalım.
Evet, yolun kenarında durduk arkadaşlar çünkü Gamze'leri bekliyoruz. Şimdi Çiçekli Köyü arkamda, şöyle göstermek istiyorum size. Vallahi buralar şu an muhteşem görünüyor. Bakın. <laughs> Çok güzel. Çok iyi değil mi ya? Baksana aşkım.
Evet, o Çiçekli Köy'ün yerleşim yeri. Eski yerleşim yeri herhalde.
Büyük ihtimalle. Daha ileride de Yakaköy varmış. Oraya ben gittiğimi hatırlamıyorum ama Çiçekliköy'e gelmiştim bir kere. Babamlarla piknik yapmaya gelmiştik buraya.
Evet. Bak güvenlik kamerası bile koymuşlar.
Vallahi.
Buralarda böyle ufak ufak yazlıklar. Belki Gamze'lerin yazlığı da buradadır.
Evet.
Arka tarafa doğru gidiyor. Bahçeler falan var.
Vallahi burada soba yakıyorlar herhalde. Duman her yer.
Soba yakıyorlardır.
<laughs> Gezelim birazcık. Bir temiz hava alalım dedik. Arabanın içinde de beklemeyelim Gamze'leri. Çünkü 10-15 dakika sonra buraya gelecekler.
İncirleri görüyor musun? İncir.
Evet.
Ama yok. Üstünde kalmamış.
Şu şey çok güzelmiş. Kişiye ait herhalde.
Şahsa ait olabilir de bilmiyorum.
Evet, giremeyebilir.
Bir bakalım mı? Açık duruyor kapı ama. <laughs>
Gelin girin der gibi açmış. <laughs>
Bak, zeytinler toplama zamanı gelmiş, toplamamışlar. Vay. Zeytin yere düşmeye başlayınca şöyle toplama vakti gelmiş demektir artık.
Evet, siyah zeytin. Allah. Vallahi içine gömüldü. <laughs> Tam bir doğayla iç içeyiz bugün. Burada gezelim biraz bence aşkım.
<laughs> Gezelim.
Ayakkabı olarak botları giymiştim. Yani ilk defa bot giyiyorum bu kış. <laughs> Allah, tavuklar var burada da.
<laughs>
<laughs> Öpücük atınca gelecekler sanki.
Sen gel diyorsun, öbür tarafa gidiyor hepsi.
<laughs> Hepsi kaçtı benden.
Vay, şu yola bak, çok güzel.
Evet aşkım ya. Oh mis, tertemiz hava. Aşkım.
Evet.
Kara bulutlar buraya gelmiyor değil mi? Arkada.
Yok canım, teğet geçiyor onlar. Ha, çok netledi, kameraya bakar mısın?
Evet. Direkt gökyüzünü şey.
Şaşırtıyorsun beni. DJI şaşırtıyor beni şu anda. Bulutları Spil Dağı'na gönderiyoruz.
Güzel güzel.
Oraya kar yağsın.
Heh.
Biz de oraya bungalovlara gideriz.
Aynen. Birazcık fotoğraf çekilelim burada. Yeşilliklerde. Instagram'da paylaşmak için. <laughs> Ve böyle bir ceket almış arkadaşlar bana. Çok tatlı. Çok beğendim. Hüseyin'e de aldım. Kahverengi bir ceket. Hadi fotoğraf çekilme seansı.
Günaydın kardeşim.
Aa, çekiyor muydun?
Haydi gidelim.
Aa, çekiyorum.
Aa, açım kayıttaydı.
Aa.
Vallahi. Ay ay, ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Geçen arabaya pastacılığı attık.
Vallahi fark etmedim. Saçlarını mı kestirdin? Hayırlı olsun. Abo. Ya daha sağlıklı gelsin diye falan mı?
Evet.
Aynen.
Yok ya kanka şu arka tarafında.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Sen çekiyorsun hiç bakasım gelmiyor kamera.
Neden?
Bilmiyorum, utandım.
Ama çok güzelsin.
<laughs>
Ben göremiyorum.
Bugün diyorum ki Çiçekli köyde yani topuklu ayakkabıyla gelmeyen de ne bileyim ama kardeşim bana uyum sağlamış.
Evet. Gerçekten ikimizde de topuklu var.
Allah razı olsun, kendimi çok yanlış.
Ben de dedim ki evden çıkmadan önce acaba spor ayakkabı giysem daha mantıklı olur falan diye düşündüm.
Yani hani Çiçekli köye gelip topuklu ayakkabı giymeyen de dedim ne bileyim kahvaltıya.
Aynen. Herkeste spor var.
Sonra
<laughs> Ama çok rahat bunlar ya. Bir sıkıntı olmuyor.
yok yavaş.
Bu arada Luca restoranta geldik.
Düşmeyin bakalım burada. Bir bakalım.
Ay çok güzel buralar.
Aa, köpeğe bak.
Durun. Ay çok güzelmiş burası. Gamzişimin mekanı. <laughs> Girişi falan 10 numara. İçerisi çok iyi. Bayağı kalabalıkmış arkadaşlar.
Burası daha iyi.
Herkes kahvaltı yapmaya gelmiş.
Ya şey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kanka bir kişinin ayağında da topuklu yok. <laughs> Sana yemin ederim.
Bir değil iki kişinin var, o da ikimiz.
Evet, o da kahvaltımız geldi arkadaşlar. Aman Allah'ım.
Şunu merak ediyorum ya. Şu ne?
Şu mu?
Pastırma onun üstündeki de.
Pastırma, yoğurt, bu da
Soğan.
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 Taze soğan. Şu falan şekilli şekilli.
Garip.
Çok iyi.
Aynen.
Değişik şeyler yani. Bu mandalina ve ortadan kesmişler.
Mandalina çok değişik.
Evet.
<laughs> Şaşırtıcı.
İnanmıyorum.
Rom.
Mandalina mı?
<laughs> Bu da tahin pekmez, en sevdiğim. Kaynamış yumurta. Pişimiz, sucuklu yumurta. Ay sucuk.
Karın şey
Lor. Lorla karadut.
nerenin de bu? Tire.
Hmm.
Tirenin yerel tatlısı.
Hüseyin bilir öyle şeyleri.
Oo.
Domates, salatalık, zeytin. Vallahi 10 numara.
Gezimi.
Orada bal kaymak. Çok iyi.
Al bakalım.
Gamze fotoğraf çekme derdinde.
Alıyoruz mu? Hazır mısınız?
Hazırız.
Kahvaltımızı yaptık.
Yaptık.
Mükemmeldi. Çok beğendim ben.
Vallahi ben de çok doydum. Zaten sofrada bir şey kalmadı.
<laughs> Göstereceğim birazdan.
Öyle mi? Sömürdük.
Hı?
Sömürdük vallahi. Çok iyi gitti ya. Ama çok susadım. Su isteyelim birazdan.
Ben de öyle. Su isteyelim.
Kahve içeceğiz. Çay içecektik normalde ama çayı da bağ evinde içeceğiz.
Pardon.
Sade.
İki sade iki orta.
İki sade iki orta.
İki orta.
Sade iki orta, bir de bir büyük su.
Evet.
Evet.
Kim sade içiyor?
Siz?
Siz ikiniz sade içmiyor musunuz?
Sen sade mi içiyorsun?
Hı.
Tövbe bismillah. Bu çocuk da bir hoş ya.
Benim
Normal.
Bir sade bir orta mı içiyor?
zaten kahve yok ki benim kahve şeyim. Sevmem ben kahve normalde.
Durun sizi göstermek istiyorum. <laughs> Canlarım ya.
O dereye çektiniz mi hayatım siz?
Dereyi çekmedim ya. Arkadaşlar şu ileride bir dere var. Orayı da şimdi birazdan. Hatta Hüseyin size klip çeksin. Şöyle sofrayı da göstereyim. Bu bir enkazdır arkadaşlar. Bayağı yedik. Seni yerim.
İnsandan anlıyorlar ama bak.
Size niye bağırmadı hiç?
Evet.
Bak hiç yapmıyor.
Ama anlıyor işte.
Çekil. Gel oğlum.
Onun arkadaşı geldi.
Hı.
Neredeyse yarım saat, bir saat beklediler, alışamadı. Bak bize şey yapmadı değil mi?
Ya. Bize hiçbir şey yapmadı. Allah'ım çok tatlısınız. <laughs> Çok büyük.
Sevdim ya. Ya ama ya.
Beyazı seversen hemen sever. Gel. Gel.
Bak nasıl alıştı bize, görüyor musun?
Oo. Bayağı bir iyi bir. Aslan oğlum benim.
Allah Allah.
Baksana şunlara.
Çok sevimlisiniz ya.
Deliriyorlar ya.
Şuna bak.
<laughs> O nasıl bir koşturmak ya?
Bak arılar da burada kanki.
Nerede?
Çoğu söndü de olanlar onlar.
Ha, babanın arıları.
Bakıyor.
Burada Gamze'lerin bağ evine geldik arkadaşlar.
Çok güzel ağaçlar gitmiş farklı gitmiş.
Çok güzelmiş kanka burası. Evet, sanki oralar yeni yapılmış.
Bak o bungalov evler şu karşıda. Gördünüz mü gelirken?
Gördüm gördüm, çok güzel. Evet, an itibariyle giriş yaptık.
Bak bir kere bile avlamadı, fark ettin mi?
Evet.
Çünkü hissediyor hayvanlar ya.
Küçük enişte. Ne yapıyorsun küçük enişte?
Susadı bak, susadı.
Bak.
Sen çok tatlısın. Sen nesin böyle? Gelir şimdi ha, geldi geldi.
İyi yaşa tosunum.
Seviyorsun ya onu. Hiç izin vermiyor.
Beyazı seversen hemen gelir.
Hemen arkadan geliyor.
Güzel yüzlüm. <laughs> Ya çok tatlı.
Peki.
Yerim seni.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum?
Bu fazla uzun büyümeyecek ama.
Ya seni yerim.
Ayağımıza dolanıp duruyor burada.
Evet. <laughs>
Nereye gidersek oraya geliyor.
Rengi çok güzel, bembeyaz.
Pati atıyor bir de arada bir.
Çak. Çak. O nasıl yapmak? Oo! Yok, sevgiden öldüreceğim şimdi. Kocaman arkadaşlar şu an burası. Vallahi çok iyiymiş.
Babamla kardeşim temizliyor şey yapıyor. Biz çok gelmiyor böyle.
Evet.
Onlar da yani.
Oo, organik.
Size de giderken veririm ayva.
Ayva çok yemiyorum ama
Çok güzel kokuyor. Ben yerim.
Hüseyin sever.
Gel yukarı çıkalım.
Sizin kendi bahçenizde değil mi siz?
Oo.
Ana soba çok küçükmüş.
Burada banyosu.
Banyo da kocaman. Yukarıya çıkalım bakalım yukarıda neler var. Oo, yukarıda daha çok oda var.
Bir ebeveyn banyosu.
Evet.
Ha burası üst kat. Ay çok güzel ağaçlar var.
Çok güzelmiş vallahi.
Ha burası şey, açık mutfak oturma yeri.
Burada da mutfak var. Aynen. Şey diyor.
İkinci kattan manzara.
Etmesin.
Chucky.
Sen de buraya yan tarafa ekelim
Diğerine de Cookie koymuş adını.
<laughs> O da orada bakıyor bize.
baba.
Burası havuz çok güzel olmaz mı kanka?
Sonra havuzdan vazgeç.
İşte onun için ayırdı zaten.
Şuradan cumbalak atlayacağım. <laughs>
Sileceğim şimdi.
Ne yapıyor?
Böyle işte bunlarla geldi mi böyle oluyor burada.
Evet vallahi. Üstüne zıplıyorlar direkt. Çok tatlılar.
Çeki. Ne oldu oğlum?
Ya ne yapıyorlar burada?
Tekrar aşağı indik. Bunları sevmeye. Allah'ım çok şekersiniz.
Deli bak.
Bunun adı Chucky'ymiş. Bunun da adı Cookie.
Bunda Cookie.
Cookie Chucky. Chucky Cookie. Yerim sizi. Sen ne yapıyorsun orada?
Semaveri yapacağım.
Oo, semaverde çay keyfi.
E tabi.
Hadi bakalım.
Çeki.
Tüyleri çok güzel. Maşallah. Çok tatlı. O da çok tatlı. Bir semaverde çay yapalım dedik. <laughs> Onu da beceremedik. Yanmıyor arkadaşlar.
Ya açtım hadi bırak.
Enişte yapamayınca biz el atmıştık ama biz de yapamadık. Çünkü çok rüzgar var.
Dünkü babam olacaktı. Babam şimdi.
<laughs> Zar zor yakmaya çalışıyor. Çıralar bile işe yaramadı ya. Ay vallahi evde uykum gelecekti az kalsın ha. Mayıştım ya. Sağlam kahvaltı yapınca bir de işte yol boyu böyle birazcık hava alalım, yürüyelim. Güneş de var bugün. 2-3 gündür hava yağmurlu. Bugün şansımıza böyle güzel de hava. Ay çamur her yer.
Gel dönelim.
Geri mi dönelim?
Evet. Bak ortası çıkıyor.
Yeniliyor mu bu?
Yok kanka inmiyor. Kolaylıkla çıkıyordu. Niye çıkmıyor?
Belki daha şey olmamıştır. Ay.
Şöyle bir şey.
Evet.
Şu ortasındaki çıkıyor da.
Bunun içinden ne çıkıyor?
Şu işte yuvarlak bir şey çıkıyor.
Bunun içinde ne var acaba?
Kanka ben onu bir defa delmiştim de bir şey yok. Değişik. Yani böyle bir şey, cevizin içi gibi bir şey ama yenmiyordur yani.
Belli ya. Kabuğu falan çok değişik.
Parmaklarıma takıyordum bunları ben.
<laughs>
Yeni tırnak modası arkadaşlar.
Evet, tırnaklarını yaptırdı az önce geldi.
Evet, tırnaklarımı yaptırdım. Bir denemek için bunu yaptırdım. İlk memnun kaldığım için diğerlerini de yaptırdım.
Hepsini takacaksın mı yoksa üşenmeden? Yerde de var ha.
Bugün benim benden düştü. Bugün tatil günüm. Bugün istediğim gibi eğleneceğim.
Evet.
Bugün
Çalışma yok.
çalışma yok. Taktik maktik yok.
Sen beni öldüreceksin ya. <laughs> Ne kadar işsiziz kanka.
Evet. Şunun birazcık törpülenmesi gerekiyor. Bir de şunun.
Evet, o çıkmış bak uçları.
Evet, birazcık şey oldu ama olsun.
Olsun. Böyle de güzel.
Aa, törpülendi. Şimdi gayet güzel.
Evet.
Boyutları tam istediğim gibi, rengi inanılmaz güzel. Şu ışıkta görün.
Evet. Şöyle.
Birazdan şimdi bizimkilerin yanına gideyim bakayım ne yapacaklar.
Değil mi? Aşkım tırnaklarım nasıl olmuş? Ne yaptırdım bak.
Bak bu yapılmamış hali, bu yapılmış hali. Harika. Bunların adını bilmiyorum. Neymiş de?
Gel oğlum. Gel buraya.
Bunlar meşe palamutu bak.
Çeki.
Meşe palamutu Ayşe. Söyledim sana orada. İnanmadım.
Ya nereye söyledin be?
Meşe palamutu.
Yalancı.
Bunları kim yer? Ne yer?
Kim yer?
Keçiler yer, keçiler.
Keçiler yer Ayşe. Onu da söyledim. Ama çok güzel değil mi ya?
Ne ya?
Evet aşkım ya, çok değişik.
İçinden böyle şeyleri çıkardım.
İçindeki şey tabii.
Bu meşe palamutu bu muymuş şimdi?
Hoppa.
Dur sana hemen. Ya boş ver bu siyah ojeler ne ya? Üf. Biraz modayı takip et Ayşe.
Artık benim de tırnaklarım var.
Harika.
Yeşil tırnaklarım oldu.
Harika. Doğru söyle.
Beni odaklayacak çünkü.
Aşkım. Aşkım geliyorum. Pat. Oo, çayı koymuşsunuz üstüne. Çok iyi. Yanacak yanacak.
Aşkım ateşimle oynamaz mısın lütfen?
Ateşle oynama. Ateşle oynama.
Dur bakayım şöyle.
Sonunda ellerin, dillerin yanacak. Giderken <laughs> sen beni. Çay hazır arkadaşlar. Ve Gamze de pastaneden böyle şeyler almış. Of, çok iyi. Şunu çok severim. Benim tatlı sevdiğimi bildiğin için mi aldın kanks?
Evet.
<laughs> Canım benim ya.
Evet.
Lor peynirli tatlı.
Pastaneci kendisi olduğunda.
<laughs> Babasının pastane dükkanı var arkadaşlar. Bu bilgiyi de es geçmemek istiyorum. Her gittiğimizde oraya uğrarız. <laughs> Yeriz böyle şeyler. Hava çok değişken değil mi şu an?
Hı.
Bir güneş çıkıyor, bir kararıyor. Bakalım şu semaverdeki çayın tadına.
Bir şey pet bardakta ya, biraz pet bardak tadı gelir.
Evet, evet o geliyor zaten.
Camla uğraşmayalım diye şey yapmadım.
Artık gidiyoruz.
Evet, gidiyoruz.
Çok güzel bir gün geçirdik.
Ay, evet.
Değil mi? Değişiklik oldu aşkım ya.
Ben valla doğayla iç içe olmaktan çok mutluyum.
Evet.
Ben zaten seviyorum ya doğayı. Aa şunun ne güzel.
Orada da bir... Evet. O da çok tatlıymış.
Panda, panda gibi. Baksana panda gibi.
Gözünün biri siyah, biri krem.
Evet.
Yerim ya.
Köpek vardı. Köpek vardı. Onlar da ne demek.
Evet. Önden Gamzeler gidiyor, arkadan biz. Artık buradan eve gidiyoruz.
Eve gidiyoruz.
Hüseyin arabayı yıkayacakmış ama.
Arabayı yıkayacağım, çamur oldu.
Evet. Arabanın her yeri çamur oldu.
Ne kıymetli arabanız varmış ya. Demeyin.
Öyle diyorlar. Diyorlardı.
Allah herkese nasip etsin.
Tabii canım. Allah herkese versin ya. Çok sıcakmış arabanın içi. Dışarısı biraz serindi. Esmeye başladı hatta hava. Şimdi müzik keyfi.
Bunlar baksana ne güzel oturuyorlar.
Ay midem. Çok iyiydi. <laughs> Yedik yedik. Allah. Aşkım ne yapıyorsun?
Henna, henna, İçim söylüyor ama dışım söylemiyor.
Sanki içinden hep tüm kelimeler geçiyormuş ama söyleyemiyorsun.
Aynen. Henna, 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 henna. Söyle bakalım. Henna, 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 henna. Evet, kapımızın önüne geldik arkadaşlar. Ve ne yapacağız? Bence anladınız. <laughs> Arabanın içini temizleyeceğiz Hüseyin'le birlikte. Ve dışını da benzinlikte yıkayacağız. İlk temizlememiz bu arabayı.
Bunlar babanın mıydı? Arabada kalmış.
Aa, onlar Sevimlerin kıyafetleri. Şaka yapıyorsun. Şu bana gelen var ya arkadaşlar, elektrik süpürgesi, onunla yapacağız. Ve bu şarjlı olduğu için de çok rahat temizleyecek. Hani ekstradan araba temizlemek için bir şarjlı makineye ihtiyaç duymuyoruz. Başlayacağız şimdi. Ve evet, onu sereceğiz aşkım.
Arabanın paspasları da geldi.
Bizim normal böyle kauçuk paspaslarımız gelmemişti, yoktu. Her yer yağmur, çamur oluyor. Halı paspaslar batmasın diye de birazdan da onları sereceğiz. Sonra da benzinliğe gidip arabamızı yıkayacağız. Tertemiz olacak. Çünkü arabanın üstünde böyle kediler gezmiş arkadaşlar. Başlayalım aşkım. Sen mi başlayacaksın?
Evet, ben başlayayım.
Temizle bakalım. Hüseyin de çok sevdi. Oradan mı başlıyorsun? Son şeye getir. Daha iyi çeksin.
Çekiyor, seni çekiyor.
Çekiyor çekiyor. Tertemiz oldu. Şöyle üstünden ıslak bezle sileriz. Ha. Tamam. Şimdi koltuklardan başlayalım bence. Sonra yerlere.
Tamam.
Bitti.
Ay kollarım. Kollarım yoruldu.
Bu senin yaptığın değil ki, biz neler yapıyorduk aşkım. <laughs> Oy, şimdi kurulayacağız. Köpük yapmadık arkadaşlar.
Ben çizilerim falan ya, uğraşmayın.
Gerek yok bence köpeğe. Aynen, şimdi fırça mırça o bu.
Uy.
Gerçi bizde şef sünger vardı da. Gerek yok şu an, temiz zaten de toz vardı sadece arabada. O iyi oldu, tozu gitti. Oh, içi tertemiz oldu. Göstereceğim en son size. İçini de göstereceğim, dışında.
Nerede yapalım? Şurada mı yapalım şimdi işte?
Vallahi hiç fark etmez aşkım.
Şurada yapalım mı?
Yani şu arabanın önüne koyuver. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Özel bezlerimizle. Hadi bakalım. Babamın verdiği bezlerle arabamızı hemen silelim. Ben bu tarafı yaparım, sen o tarafı.
Tamam. Hangisini alacağız?
Ama bundan bir tane var.
Ondan bir tane, bundan ben bunu sileyim.
Ha, sen onunla sil aşkım.
Etrafını. Cam.
Hadi bakalım, tertemiz olacak. Şu hareketi annemle yapıyorduk biz. Fışık. <laughs> Oto yıkamadı aşkım.
Ha?
Şu hareketi yapıyorduk annemle. Yetişemiyoruz ya ortalara. Ne gülüyorduk ama.
Tamam, taraf sende.
Şöyle camının suyunu aldıracağım. Daha sonra tekrar cam sileceğiz. Yine onun da özel bezi var. Cam silmek için. Kapı aralarını sileceğiz. İçinin tozunu alacağım. Daha sonra da gıcır arabamız hazır. İyi spor yaptın ha aşkım bugün.
Silahlar parlar.
<laughs> Evet.
Burnum düşüyor.
<laughs> Kıyamam. Çok zevkli bir iş değil mi ya?
Evet.
Ben çok seviyorum araba yıkamayı ve temizlemeyi.
Ve spor yani. Resmen.
Aynen öyle. Tamam.
Oldu herhalde.
Oldu oldu. Arabamızın son hali. Nasıl parladı ya? Şaka gibi. Çok iyi oldu.
Eline sağlık hayatım.
Senin de eline sağlık canım benim.
10 numara.
<laughs> Çok iyi oldu, çok. İçini de göstereyim. Şöyle dediğim.
Göğsünü sildin değil mi hayatım sen?
Ben göğsünü silmedim.
Tamam, sileriz onu.
Bir tek orası kaldı aşkım. Şu ekran falan kaldı yani.
Ama
Şu dediğim paspas bunlar arkadaşlar. Koltukların üstüne falan oraları zaten süpürmüştük biz. Bayağı ses varmış ha dışarıda.
dışarıda çok ses var, bir de üşüdüm ben artık.
Ben de üşüdüm. Belim üşüdü vallahi.
Yani olursun belinden.
Kısa giydiydim de üstüme. <laughs> Oy, bitti.
Bu da olmadı buraya ya. Bunun şeyleri böyle telefon tutma yeri olmuyor.
Olmadı mı?
Bunun dik ya burası. Bir de girmiyor aradan.
Aa, çok kısa ya buralar. O yüzden belki de.
Neyse bakacağız.
Başka yere?
Başka yere nereye olabilir ki?
Bilmiyorum ki.
Buraya artık şöyle sıkıştıracağız. Şöyle bir şey yapacağız. Olmuyor.
Olmaz o aşkım. O iş yaş. Buraya başka bunun yöntemi vardır. Yani başka bir şey takılabilir oraya aslında.
Neyse bakalım.
Köfteci Yusuf'a geldik arkadaşlar. Bunları koydular şimdi de. Çift köfte menü mü ne varmış ondan söyledik değil mi? 2 tane.
Çiğ köfte burger menü.
Çift köfte burger menü. Umarım sesim alıyordur. Çok aşırı kalabalık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İnanılmaz derecede yani. Biri gidiyor, biri geliyor. Biri gidiyor, biri geliyor. Hele şu dış taraf, orası da hiçbir farkı yok şu an. Her yer kalabalık ve tam yemek saati olduğu için de insanlar aç yani. <laughs> Aşkım sen de acıkmışsın herhalde. Vallahi.
Biraz acıkmışım.
Çünkü sabah kahvaltıyı da 11-12 gibi falan yaptık sanırım.
Evet.
<laughs> Böyle daha iyi oldu, evet. Ay çok iyi çıkıyor. Şimdi burgeri hemen gelir herhalde.
Çok fazla sürmüyordu ama.
Evet, çünkü çok aşırı çalışan. Hemen gelsin de yiyelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok iyi duruyor şu an.
Ben ısırdım bile. Bir bakar mısın şuna?
Evet, cheddar peyniri değil mi o?
Cheddar peyniri. Ya gidiyorsun başka yerlerde yiyorsun. Cheddar peyniri hiç koymuyorlar.
Daha şey, evet, hiç koymuyorlar. Böyle yanına salata falan kola geldi. Ayran söyledik.
Bir de patates gelecek.
Şekil. Ha, menü olduğu için yanında patates de var. Okey. Aşkım kelin çok iyi çıkıyor.
Parlıyor mu?
Evet. Bir de son olarak yanında ekmek kadayıfı ve tiramisu geldi arkadaşlar. Bu menünün fiyatı
Evet. 28 TL. Kişi başı.
hiçbir şey değil. Vallahi.
Patates de var bir de. Patates daha gelmedi bak.
Evet. Öf öf öf, ne yedik be.
Allah bugün de az yiyelim dedik ama birazcık kaçırdık herhalde.
<laughs> Yine kaçırdık bugün de.
Ama zayıflayacağım. Ben çok kilo oldum.
Şeye gidecek, spora yazılacak arkadaşlar.
Ben spor yazılacağım. Eski halime geri dönüş yapacağım. Instagram'da en altlarda görebilirsiniz benim eski halimi.
Evet.
Bayağı kilo aldım. Biraz da saçlarım döküldü. Ya her şeyi yeniliyorum ya. Yeni yıla 2022'ye bomba gibi gireceğiz.
İnşallah. Yazılı aşkım.
İnşallah.
Bizim evin o tarafta çok yakında spor salonu var. Git diyorum ben valla.
Gideceğim ya tekrardan.
Gideceksen.
Eskiden çok giderdim de şimdi son zamanlarda işti, stresti falan bayağı bir aksattım.
Hı. Evet.
O da kilo olarak geri döndü bana. Yaklaşık bir 10 kilo aldım yani.
Olsun. Ben seni bu halinle de seviyorum.
Tabii canım.
Canım benim. Evet, artık kapanışa geldik. Eğer bugünkü videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim çanını da açarsanız çok mutlu olurum. Şurada bir yerde. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.